Merhaba, ben Serra. Bugün Anneler Günü yaklaştığı için anneme bir hediye yapmak istedim. Aslında annemden çok kendime yaptığım bir hediye bu. Annem yoğun bakımdayken onun bazı saçlarını toplamıştım. Ve bununla ne yapacağıma çok karar veremedim çok uzun süre ve zaten o saçlara da çok uzun süre bakamadım. Ama sonrasında Anneler Günü yaklaştığı için bunları bir çerçeveye koyabilirim diye düşündüm. Saçlarını çerçeveletip asabilirim diye düşündüm. Uyandığımda direkt görebileceğim bir yere. Bu videoda da siz de eğer ki bir yakınınızı kaybettiyseniz onun için bir çerçeve yapabilirsiniz ya da bir köşe yapabilirsiniz. Bunun için fikir olması adına paylaşacağım. Çünkü ben nasıl bir çerçeve yapayım, işte arkasına ne koyayım diye baktığımda bununla alakalı hiçbir video olmadığını gördüm. Genel olarak ölümle ya da kayıplarla alakalı da çok az videolar var. Çerçeveyi yaparken çok endişeli ve gergindim. Bu yüzden böyle biraz şey davranmışım. Yani çok açıklayamadım bazı şeyleri. Çünkü çok stresliydim. Annemin saçını elleyeceğim için ve göreceğim için ne hissedeceğimi bilmiyordum ve korkuyordum. Bu yüzden videoda biraz garip çıkmışım. Genel davranışlarım garip çıkmış açıkçası. Daha böyle stresli ve bir an önce yapmaya çalışıyordum. Çünkü yani yarım kalmasından korktum, yapamamaktan korktum. Yaptıktan sonra da çok iyi hissettim. Her sabah kalktığımda bakıyorum ve beni iyi hissettiriyor. Bu yüzden bu videoda da biraz garip olduğumu söylemek normal. Çünkü zaten yaşadıklarım çok zor. O yüzden ben de garip davrandım galiba, bilmiyorum. Ben bir şey diyemiyorum yani. Bugün annem için şimdi bir çerçeve yapacağım. Aslında bu iş için print falan almıştım ama hiçbirisini bulamadım. Yani printi nereye koyduğumu bulamadım. O yüzden başka yapıştırıcılarla deneyeceğim. Şu şekilde kağıda bir şiir yazdım. Bu benim yazdığım şiir deneme tarzı. Yani bir şey denmez aslında. Çünkü bir kurala göre bir şey yazmadım. Sadece annemi düşündüm ve düşündüğüm şeyi yazdım. Aklıma gelen şeyi. Şu anda elimde iki tane böyle annemle fotoğrafım var. Bu küçüklükten kalma bir fotoğraf. Şöyle. Bu da böyle ikimizin daha sonradan çektiğim bir fotoğraf. Böyle bir çerçeve aldım. Buna koyacağım A4 boyutunda.
İki tane fotoğrafımızı yapıştıracağım. Böyle üstüne. Bunlar için ya bant kullanacağım ya uhu kullanacağım. Bu da uhu. Printimi bulamazsam bunları kullanacağım. Printi kağıda zarar vermesin diye sürmek istiyordum. Çünkü uhu arkasına geçiriyor falan. Bant da bilmiyorum. Bant belki olabilir printi bulamazsam ya da deneyeceğim. Sonra şöyle S harfli şeyler aldım, boncuklar. Bunlar aslında kolye ya da bilezik yapmak için uygun. Ama ben böyle aldım. Buna yapıştırmayı düşündüm. Yani çok çıkıntılık yapar ve bozar mı bilmiyorum koymayı. Yani çok çıkıntılık yapıp bozmaz gibi düşündüm ya. Bir sürü S var. Bunları böyle koyacağım renk renk. Bu da annemin saçı. 3 tane böyle saç koymuştum. Önce şu şekilde 2 tane resmim var. Ben bu resimlerden birkaç tane daha çıkartıp telefonumun arkasına koydum. Bu şekilde kılıf olarak fotoğraflardan oluşan bir şey yaptım. Böyle bir tanesi dikey, bir tanesi yatay. O yüzden ya şöyle bir şey, şu şekilde yapıştırmayı planlıyorum ya da şöyle olabilir. Şöyle çok komik duruyor. Böyle çok garip duruyor. Biraz şöyle aşağıda, şuraya ve şuraya, şu şekilde planlıyorum. Evet, bu şekilde güzel bence. Biraz daha şunu aşağıya da yapabilirim. Tamam, tam istediğim gibi oldu şu an. Sonra şöyle Eminönü'nden aldığım 3 tane küçük şey var. Boncuk, hepsi S'li. Babam bunları yapıştırmamın, hani normalde bunlar 3 boyutlu ya, yani biraz çıkıntılı ya. Acaba dedim engeller mi, ama babam engellemez dedi. Şöyle bir turuncu renkte küçük, pembe, mor. Benim sevdiğim renklere göre aldım aslında. Ama annem de sever. Şöyle nasıl koysam acaba diye düşünüyorum. Şu şekilde de koyabilirim sanki, ya da şöyle küçük kenara yapıştırabilirim böyle. Sanki böyle küçük kenara yapıştırmak daha tatlı olacak gibi geldi. Böyle yapıştıracağım o yüzden. Ama bunun da sıkıntısı bu işte. Şöyle. Resmin kenarına yapıştırmayı düşündüm. Böyle turuncu değil de pembe yapıştırayım. Evet, bence şu anda iyi gidiyoruz gibi hissediyorum. Şimdi şöyle annemin saçı için Uhu kullanmayacağım. Çünkü belki buradan çıkartıp tekrar ya saklamak, yani burayı seviyorum ama hani belki bir şey olur. Çıkartmak zorunda kalırım. Banttan çıkartmak her zaman daha kolay saçları. O yüzden onu bantlayacağım saçı. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum daha. Gördüğünüz gibi birkaç teli gözüküyor ama içinde daha fazla saç var. Annemin saçı var. Ben bunları yoğun bakımdayken annemin saçından almıştım. Neyse, o kısmı anlatmak istemiyorum. Saçı işte yani. Annemin saçından kopartmadım tabii ki de. Düşenleri aldım, topladım çöpe gitmesin diye. Şimdi açacağım. Evet. Sen güç ver. Evet. Evet. Bir yandan çok mutlu oldum. Annemle ilgili bir şeye dokunduğum için. Bir yandan da çok üzgün. O kadar güzel ki saçları. Şöyle bir şey yaptım. Biraz muhafaza olsun diye, muhafaza içinde olsun diye. Böyle oldu. Ya zaten bu kadar saç olduğu için. Ya önemli olan benim burada bunu benim görüyor olmam. Benim anlıyor olmam. Bunu da açayım. Şöyle üstüne şöyle şeffaf şeyler oluyor ya. Not kağıtları. Onlardan yapıştırıp etrafını küçükçe bantladım ki saçlar bir yerlere kaybolmasın. Aynı yerde muhafaza olsunlar diye.
Sahte internet sitesi kurdular, parasını peşin aldıkları ürünleri teslim etmediler. Çok sayıda kişiyi dolandırarak 229 milyon liralık vurgun yaptılar. Diyarbakır merkezli 6 ilde düzenlenen operasyonla göz kırparak yakalandılar.